bin dokuz yüz doksan yılından bu yana on beş milyondan fazla satılan Renault Clio, üretimde olduğu yirmi bir yıllık sürenin üçte ikisinde Fransa'nın en çok satan otomobili oldu. Avrupa'da yılın otomobili ödülünü iki kez kazanan ilk model olan Clio uzun yıllardır ülkemizde de sınıfının lideri olmaya devam ediyor. Renault'da ve küçük sınıf otomobil pazarında yeni bir dönem başlatan model nasıl başarılı oldu? Renault Clio'nun hikayesi başlıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ekonomik olarak toparlanmaya çalışan Avrupa'da otomobil sektörü de ağır yara almıştı. Otomobil sektörünü tekrar canlandırmak isteyen üreticiler, halkın alım gücü düşük olduğundan küçük, ekonomik ve yakıt tasarruflu otomobillere yönelir. Volkswagen Beetle modeliyle global pazarda büyük başarı yakalarken, Fiat da Fiat beş yüz modeliyle İtalya ve Avrupa pazarında büyük etki yapar. Fransa'da ise Citroen'in özellikle çiftçiler ve düşük gelirli insanlar için pazara çıkardığı Citroen iki C V modeli halkın arabası olmayı başarır. Renault, yerel pazarda küçük sınıf otomobil pazarını iki C V ile domine eden Citroen'le rekabet etmek için bin dokuz yüz altmış bir yılında Renault dört modelini üretmeye başlar. Model dünyanın ilk seri üretim hatchback modeli olurken aynı zamanda ilk önden çekişli aile arabası olur. Renault dördün gösterdiği satış başarısı şirketi küçük sınıf otomobil pazarında güçlü bir konuma getirir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupalı üreticilerin pazara çıkardığı bu küçük sınıf otomobiller hem alım gücü düşük Avrupa halkının otomobil sahibi olmasını sağlar, hem de dünyaya ihraç edilen milyonlarca otomobil Avrupa'nın ekonomik olarak yeniden küllerinden doğmasına büyük katkı yapar. Renault dört modeliyle büyük başarı yakalasa da bin dokuz yüz altmışların ortalarından itibaren tasarımı eskiyen modelin satışları düşmeye başlar. Aynı dönemde genç nesil pop kültürünün yayılmasıyla değişen hayat tarzlarını yansıtan modern tasarıma sahip otomobillere sahip olmak istiyordu. Renault bu renkli, dinamik, yeni neslin beklentilerini anlayan ilk üreticilerden biri olur. Şirket rakiplerinden önce hareket ederek Renault dördün yerine en büyük potansiyel tüketici kitlesi olan genç nesil için modern bir otomobil üretmeye karar verir. Tasarlanacak bu yeni model şirketin geleceği için büyük öneme sahipti. Ancak yeni proje hiç de alışık olunmayan bir yolla başlar. bin sekiz yüz altmış yedide henüz proje başlamamışken genç tasarımcı Michel Bouet boş zamanlarında Renault dördün fotoğrafını önüne koyar ve yeni modelin skeçlerini çizmeye başlar. Michel'in çizimlerini gören yöneticiler tasarımı çok beğenir ve hemen prototip üretme sürecini başlatırlar. Geliştirilen yeni model Renault beş bin dokuz yüz yetmiş birde Paris Motor Fuarı'nda tanıtılır. yedi yüz seksen iki cc otuz altı beygir motora sahip üç ve beş kapılı modelin bir yıl sonra seri üretimi başlar.
Zamanının ötesinde bir tasarıma sahip, dayanıklı, sürüş keyfi sunan ekonomik model pazarda büyük bir etki yapar. Renault yüksek talebi karşılamakta zorlanır. Araç bin dokuz yüz yetmiş ikide Avrupa Yılın Otomobili ödülünü rakibi Fiat yüz yirmi yediye kaptırır. Renault beş küçük sınıf otomobil pazarını uzun yıllar domine eder ve Fransa'da on dört yıl boyunca en çok satılan otomobil olur. bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar beş buçuk milyon Renault beş üretim bandından çıkar. Büyük başarı sergileyen model Fransa tarihinin en popüler otomobili olurken otomotiv endüstrisine de süper mini modellerin stil sahibi olabileceğini ve sürüş keyfi sunabileceğini kanıtlar. Ancak bin dokuz yüz seksenlerin ortalarından itibaren Renault için işler ters gitmeye başlar. Renault beşin büyük başarısına ve şirketin ürettiği diğer modeller olan Renault dokuz ve on sekizin de yüksek satışlarına rağmen yeterince kâr edemeyen şirket büyük bir finansal krizin içine girer. Yerli pazarda lider olmasına rağmen Renault bin dokuz yüz seksen dörtte ayda bir milyar frank zarar açıklamaya başlar. Ayakta kalmak isteyen şirketin yeni bir şeyler yapması gerekiyordu. Aksi halde sektörde var olması mümkün değildi. Şirket o zamana kadarki vizyonunu değiştirir ve pazara daha modern, teknolojik ve yüksek kar elde edebileceği yeni modeller çıkarmaya karar verir. İlk adım Renault dokuz modelini Renault on dokuz ile değiştirmek olur. Renault dokuza göre çok daha modern ve lüks olan araç şirketin finansal krizden kurtulmasında büyük rol oynar. Renault on dokuzun hikayesini anlatan videoyu yukarıda çıkan karttan izleyebilirsiniz. Şirketin ikinci hamlesi ise seksenlerin ortasından sonra satışları düşmeye başlayan Renault beşin yerini alabilecek, çok daha modern ve teknolojik yeni bir küçük sınıf model geliştirmeye karar vermesi olur. seksenlerin sonunda küçük sınıf otomobil trendi biraz daha büyük, geniş ve ağır modellere kaymaya başlar. Renault'un da bu yeni trendi yakalaması gerekir. Şirket uzun çalışmalar sonucu bin dokuz yüz doksan yılında yeni süper minisi Renault Clio'yu Paris Motor Fuarı'nda tanıtır. Şirket modelleri sayı ile isimlendirme politikasını Renault on dokuz ile terk eder ve Clio ile birlikte modellere isim verme politikasına geçer. Yunanca'da ünlü yapmak için yapılmış anlamına gelen Clio ismi, Renault'un yeni modeline olan güvenini ve büyük beklentisini de yansıtır. bir nokta iki litre ve bir nokta dört litre motor seçenekleri sunan model üç kapılı ve beş kapılı hatchback olarak tasarlanır. Şirket dönemin tasarım trendine uyarak Renault beşteki keskin hatlardan vazgeçer ve Clio'da daha yuvarlak hatlar tercih eder. Renault on dokuz modeli geliştirilirken ciddi bir şekilde mühendislik çalışması yapan şirket kazanılan deneyimi Clio'ya da aktarır. Aracın mükemmel aerodinamiği, yeni geliştirilen yakıt tasarruflu E-Type motor, üç nokta yetmiş bir metrelik uzunluğa rağmen geniş iç mekan, Çok iyi yol tutuşu, küçük sınıf otomobil olmasına rağmen araca daha büyük sınıf otomobillerin özelliklerini kazandırır. Clio, A B S, klima, otomatik vites seçeneği, hidrolik direksiyon, ısıtmalı yan aynalarıyla sınıfının en donanımlı otomobillerinden biri olur. Fransa ve Avrupa halkı yeni modeli çok sever. İlk yıl beş yüz kırk iki bin adet Renault Clio satışı yapılır. Modelin başarısı şirketin de beklentilerini aşar. Araç bin dokuz yüz doksan bir yılında Avrupa Yılın Otomobili ödülünü kazanır. Bu taçlandırma modelin kendi sınıfındaki rakipleri olan Peugeot iki yüz beş, Citroen A X, Fiat Uno ve Ford Fiesta ile rekabette ön plana çıkmasına sağlar. Model Japon pazarında Renault Lutetia adıyla satışa çıkarılır. Honda'nın satış distribütör zincirlerinden birinin adı Honda Clio'ydu. Japonya'da Clio'nun isim hakkı Honda'ya ait olduğu için bu ismi kullanamaz. Şirket daha yüksek performanslı otomobilleri tercih eden tüketiciler için bir nokta sekiz litre yüz otuz yedi beygir güce sahip Renault Clio on altı S'i de üretim bandından çıkarır. Şirket, Clio'nun daha yüksek performanslı rally versiyonu Clio Williams'ı Williams Formula bir takımı için üretir. iki yüz on beş kilometre saat maksimum hıza ulaşan model, yüksek performansı ve yol tutuşuyla dönemin en popüler rally araçlarından biri olur. Renault doksanların ortasında elektrikli otomobillerin gelecekteki potansiyelini görmüş olmalı ki Clio'nun elli adet elektrikli versiyonunu üretir ve test sürüşleri yapar. bin dokuz yüz doksan bir ve doksan iki yıllarında Renault Clio Fransa pazarında en çok satılan model olurken Renault on dokuz da ikinci sırada yer alır. Clio'nun yerel pazarda kendi sınıfındaki en önemli rakibi ise Peugeot yüz altı olur. yedi ülkede üretilen beş yıl boyunca Fransa'da en çok satılan model olan ve Avrupa pazarında da en çok satılan modellerden biri olan Clio yedi yıl boyunca dört milyon adetten fazla satış yapar. Renault'un yeni vizyonu sonucunu gösterir ve şirket finansal krizden çıkmayı başarır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında birinci jenerasyon Clio yerini ikinci jenerasyona bırakır. Renault henüz bin dokuz yüz doksan dört yılında ikinci jenerasyon Clio'nun tasarımı için X altmış beş projesini başlatmıştı. Şirketin altı yüz çalışanı üç yıl boyunca yeni model geliştirme üzerine çalışır. bin dokuz yüz doksan sekizde ikinci jenerasyon Clio'nun üretimine başlanır. Aracın tasarımında önceki jenerasyona göre daha yuvarlak hatlar kullanılır. Model yine bir nokta iki ve bir nokta dört litre benzinli motor ve bir nokta dokuz litre dizel motor seçeneği sunar. Güvenliğe de büyük önem veren Renault, iki bin yılından itibaren tüm Clio modelleri için yolcu hava yastığını standart haline getirir. Aynı yıl Euro N C A P'ta dört yıldız almayı başaran Clio, sınıfının en güvenli araçlarından biri olur. Şirket iki bin bir yılında yüksek performans tutkunu olan tüketiciler için Clio'nun sportif versiyonunu da üretir. iki yüz yirmi yedi beygir gücünde Clio V altı iki yüz otuz beş kilometre saat hıza ulaşabilirken Sıfırdan yüze altı nokta yedi saniyede çıkabiliyordu. iki yıl içinde bin beş yüz elli beş adet Clio V altı üretim bandından çıkar. Üçüncü jenerasyon Clio iki bin beş yılında Frankfurt Motor Fuarı'nda tanıtılır. Model, Renault'un bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hisselerinin yüzde on beşini satın aldığı Japon üretici Nissan ile ortak olarak geliştirilir. Yeni Clio ikinci jenerasyona göre daha ağır ve uzundu. yüz otuz kilo daha ağırlaşan ve neredeyse dört metre uzunluğa ulaşan Clio, süper mini sınıfının sınırındaydı. Renault bu kararı modeli daha lüks sınıfa çıkarmak için almıştı. Donanımları da geliştirilen modelde anahtarsız çalıştırma gibi teknolojik yenilikler eklenir. sekiz hava yastığı ile güvenlik seviyesi de arttırılır. Clio üç, Euro N C A P güvenlik puanlamasında beş yıldız almayı başarır. Renault'un yeni adımı başarıya ulaşır ve Clio iki bin altı yılında tekrar Avrupa'da yılın otomobili ödülünü alır. Araç bu ödülü ikinci kez alan ilk model olur. Birçok insan tarafından yeni Clio sınıfında yeni bir mihenk taşı olarak görülür ve daha büyük sınıf otomobillere ilham veren küçük otomobil olarak tanımlanır. iki bin dokuz yılında makyajlanan serinin popülerliği ve yüksek satışları devam eder. iki bin on iki yılında üçüncü jenerasyon yerini Clio dörde bırakır. Her geçen yıl modeli daha da ileri taşıyan Renault bu defa tasarım konusunda sınıf atlar. Model, tasarım ekibinin başı Laurence Aker'in iki bin on yılında tasarladığı elektrikli konsept otomobil olan Renault Dezign'den esinlenir. Renault Captur modelini de tasarlayan Laurence, sonraki dönemlerde Renault modellerini etkileyecek bir tasarım dili oluşturur. Bu jenerasyonda biraz daha büyüyen Clio, dört metreyi aşarak sınıfının en büyük araçlarından biri olur. iki bin on dokuz yılında beşinci nesille yola devam eden Clio, tasarım ve teknolojik donanım konusunda gelişmeye bu nesilde de devam eder. Üretimde olduğu yirmi bir yıl boyunca on beş milyondan fazla satılan, her geçen yıl tasarım ve teknolojik donanım olarak gelişmeye devam eden Renault Clio, yaptığı yeniliklerle sınıfının en başarılı otomobillerinden biri olmaya devam ediyor.